Uğur Karagöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Samsunspor Hamrun maçı ile birlikte karşınızdayız. Maç Samsun'da müthiş bir atmosfer var. Öncelikle Samsun halkını ve Samsunspor taraftarını tebrik ediyorum. Müthiş bir atmosfer var. İnanılmaz tribünde güzel görüntüler var. Ee, bugün kendi evimizdeyiz ve ikide iki ile geldik. Buraya bu maça kadar üçte üç yapmak istiyoruz. Puanımızı dokuza yükseltmek istiyoruz. Hamrun bence artık Samsun'un puan ayarında bile, ya oynayacağı takım ayarında bile değil. Çünkü Samsun müthiş futbol oynuyor. Ben bugün Samsun'un rahat kazanacağını, üç sıfır ya da dört sıfır gibi bir skor bekliyorum. İnşallah Samsun kazanacaktır. Puanını dokuz yapacaktır. Ee, Samsun taraftarını da tekrardan tebrik ediyoruz. İnşallah Samsun'da destekliyoruz. Sizlerin yapması gereken videoyu beğenip kanala abone olup yorum ve like yapmak. yirmi bin aboneye gidiyoruz. yirmi bin abone için desteklerinizi bekliyoruz. Video içinde görüşmek üzere arkadaşlar.
Şapka orası boş. Bizden kimse yok.
Allah. Vurmasın, vurdurma, vurdurma.
Şimdi şut Okan.
Bravo Okan Koç.
Okan.
Güzel, güzel.
Koti'nin şutunda Okan direkt dibinde. Bu topu çeldi.
Ya bu pozisyonları vermemek lazım ama arada bir olur, yapacak bir şey yok.
Kornere gitti top. Burada çok boş bıraktık.
Güzel, güzel kurtardı ama Okan.
Celil.
Yukarısı bomboş, yukarıda bomboş.
Makumbu.
Gönder bakın bu. Çok güzel.
Sağ tarafa gönderdi Makumbu. Zeki Yavru aldı topu. Yaptı ortayı.
Vur kafayı ka.
Muadil olmadı.
Bu Adil Bacı kaleci.
Kaleci Bonello. Çok iyi orta, çok iyi kafa.
Bonello çıkarttı, tam üstüne geldi. Şansa bak.
Bonello çıkardı, yaklaşık gole.
Şans abi Bonello.
Holse koşu yapmıştı. Sağ tarafta Zeki de geldi, bindirdi.
Vallahi güzel pas.
Şimdi indirdi Emre Kılınç'a.
Haydi Emre Kılınç. Vur Emre Kılınç.
Emre topu aldı sol ayağına.
Oy!
Emre Holse.
Holse!
Holse!
Gol!
Bayrak kalkıyor Holse için.
Ne oldu?
Offside. Yardımcı bayrağını kaldırdı.
Ne offside ya?
Holse. Savunma arkasına sızdı, attı golü.
Hayda.
Maçın hakemi
Yok orada offside. Offside yok.
bekleyin diyor.
Kazak hakem. Ve Kazak verdi golü.
Maçın hakemi
Kazak hakem verdi golü.
Holse bir sıfır.
Holse atıyor Holse.
bir sıfır öndeyiz.
Kazak hakem verdi golü. Reis görüntüde.
Holse Samsunspor bir, Hamrun sıfır.
Ara beni. Öptüm seni, seni çok özledim. Deli gibi.
Gelen.
Thomasson. Gönderdi Muandil Maci. Şimdi pası verdi.
Offside yoksa güzel.
Ceza sahası içine Musaba.
Vur lan vur vur vur. Ama offside gibi ya.
Musaba vurdu arka tarafta Holse.
Vur lan bir daha Holse.
Holse çevirmek istedi Holse.
Ah.
Bu arada maçın hakemi elini kaldırıyor.
Offside ya. Ben dedim offside dedim ya.
İzliyoruz. Offside kararı.
Net offside.
Dakika otuz, Van Drongelen gönderdi Emre'ye.
Vallahi süper pas. Emre Kılınç.
Emre geçti kaleci.
Haydi Emre Kılınç. Emre Kılınç. Aa, çizgide bir tane. Vur.
Devam ediyoruz Holse.
Gol. Holse.
Maçın hakemi hayır dedi.
Ya ne oldu yine ya? Yine ne oldu? Bir gole sevindirtmiyorsun hakem ya.
Maçın hakemi hayır dedi, oyuncularımız hakemin yanında.
Ya ne oldu ya? Ya Kazak hakem. Ne oldu? Sen Türk sayılırsın ya.
Bekleyin diyor. Zeki anlatıyor pozisyonu.
Sen Türksün zaten. Türk sayılırsın değil.
Bekliyoruz.
Türk.
Oyun sürüyor. Vermedi golü.
Ne oldu burada ya? Niye? Faul mü oldu? Ne? Çok güzel.
Holse.
At aradan Holse. Çok güzel.
Şimdi Musaba. Thomasson istiyor önüne.
Musaba geçersin onu.
Musaba oynadı onunla.
Oy! Aç ortayı.
Thomasson çevirecek.
Vur kafayı.
Çevirdi. Kafa kalecide kaldı.
Ya.
Muandilmaci ve Celil birlikte yükseldiler.
Yumuşak Celil ya. Celil çok yumuşak vurdu ya.
Kafa vuruşunu yapan Celil yerde sekti kaleci. Kofi.
Çok güzel. Yapma ya. Vurmasın.
Şimdi orta içeriye Embong.
Okan.
Okan. İşte Okan böyle yumrukladı topu.
Okan Koçuk.
Musaba. Musaba Embong'dan sıyrıldı.
Mustafa geçer onu.
Musaba el olması lazım.
El var. El var ya.
Devam etti oyunu Thomasson. Celil bir kez daha Musaba.
Allah Allah ya. Kazak hakem sen de bize mi oynuyorsun be kardeşim ya?
Şimdi açıyoruz önü sağ tarafa.
Haydi.
Emre vites arttırdı, geliyoruz.
Emre Kılınç. Emre Kılınç. Çok güzel pas.
Emre bıraktı Zeki'ye. Zeki çevirdi.
Zeki. İndir.
Musaba topu aldı.
Mustafa vur artık.
Musaba.
Vur Mustafa.
Musaba.
Kaleci.
Kaleci çıkardı.
Dön bir şeyler yapın.
Muandilmaci orada.
Hadi hadi Allah savunma.
Zeminde olmadı. Savunma çıkartıyor.
Savunma çıkarttı savunma.
Holse. Büyük baskı kurduk ilk yarı sonunda. Musaba.
İkiyi de bulsaydık var ya.
Neler yaptı neler.
Neler neler ka- kaçtı. Neler neler. Müthiş mücadele var.
Andron gelen. Holse. Holse Muandilmaci'yi kaçırdı.
Oy Muandil Mancı.
Muandilmaci.
Çak şunu. Çak be Muandil Mancı.
Muandilmaci dışarıya vurdu. Çok da iyi pozisyon ama çerçeveyi bulamıyor Muandilmaci.
Ve ilk yarı sonucu arkadaşlar Samsunspor bir, Hamrun sıfır. Ee, ilk yarı sonucu e, müthiş mücadele sergiledik. Kazak hakem de biraz bize oynadı ama müthiş mücadele sergiledik. E, skoru da şu an elimizde. Gayet sakin oynamamız lazım. E, Allah'ın izniyle ikinci yarıda ikinci ve üçüncü goller geleceğine ben inanıyorum. Müthiş bir pres var. Ön tarafta Muadil Mancı olsun, Emre Kılınç, Holse, Celil. E, çok etkili futbolcuları var. Samsun'un müthiş de bir futbol oynuyor. Allah'ın izniyle ikinci yarıda gol ya da goller gelecektir. Samsun kazanacaktır. Samsun'u ilk yarıdaki mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. E, yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olun. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Geldi Zeki. Dışarı doğru gönderdi, iyi pas.
Oy, Emre Kılınç.
Emre şut!
Oo!
Süper ortayı yaptı.
Emre Kılınç.
Harika asist. Muhteşem gol.
O nasıl bir vuruş?
Emre Kılınç.
Galatasaray'ın eski yıldızı Emre Kılınç.
Kaptandan tam isabet orta. Adrese teslim.
Mermi gibi vuruyor Emre Kılınç.
Kalite değerli futbolseverler, kalite.
Kurşun attı kurşun.
Samsunspor kalitesi. Zeki, Emre çekiyor, vuruyor Emre. Böyle vuruyor Emre.
İnanamıyorum, müthiş gol.
Nereye vuruyor bakın. Köşeye vuruyor.
Emre Kılınç şov.
Zeki yaptı ortayı. Van Drongelen dışarıya.
Ah Androngen.
Van Drongelen dışarıya. Her ortası tehlike Zeki'nin.
Ah be, Dries sıyırdı sıyırdı.
Van Drongelen iyi yükseldi. Az farkla dışarı gitti. Embong, Zeki. Zeki.
Çok güzel.
Celil. Dönüyor geriye Van Drongelen.
Helal lan. Müthiş top oynuyor. Şuraya bak. Restel var ya. Ver Holse'ye doğru. Haydi Holse.
Thomasson yerden oynadı Holse'ye. Holse bıraktı Polat'a. Polat aldı topu. Bir kez daha Holse'ye doğru.
Vur Holse.
Muandilmacı'nın orada.
Allah Allah.
Kaleci çıkardı. Şimdi durdurdu oyunu. Polat'tan çok iyi pas.
Ya kalecinin.
Emre. Emre dokundu.
Çok güzel Holse.
Ne dokunuş ama.
Holse. Yukarıda bomboş iki futbolcumuz.
Holse şimdi.
Yuvarla Holse.
Holse.
Haydi Holse. Ve gol!
üç sıfır.
Üç oluyor.
Harika. üç sıfır.
Marius Mouandilmadji.
Muandilmacı. Samsunspor Show var.
Ara beni.
Avrupa'da Samsunspor Show.
Öptüm seni, seni çok özledim.
üç sıfır.
Deli gibi Mouandilmadji Show.
İşte orta.
Ara beni çalıyor, ara beni.
Emre. Holse. Emre'nin dokunuşu.
Müthiş pas, offside de yok.
Holse böyle gidiyor.
Mouandilmadji.
Holse gidiyor.
Bu maçta atması lazımdı.
Ve Muandilmacı.
Mutlaka atması lazımdı.
Muandilmacı.
Her fırsatı denedi.
üç sıfır.
Ayakta alkışlıyorum.
Farka gittik. üç sıfırı bulduk.
Dört de gelecek. Dört. Koy. Ve maç sonucu arkadaşlar.
Bitti. Samsunspor Avrupa'da yine kazandı.
Samsunspor üç, Hamrun sıfır. Efsane bir mücadele, efsane bir maç. Samsunspor'u tebrik ediyorum. Müthiş mücadele. Taraftarıyla, futbolcusuyla hepsine helal olsun. Holsesi, Emre Kılıncısı, Muandilmancısı. Ya aklına kim geliyorsa Celil'i, kalecisi Okan Koç'u, hepsini tebrik ediyorum. Müthiş futbol. Futbol resitali. Hamrun'u resmen sahaya gömdü. Hamrun'un şutu bile yok. Müthiş. Ve Konferans Ligi'nde puanını dokuz yaptı. Çok üst sıralarda, belki de birinci sıraya da çıktı. Ona bir şimdi maç bitti. Daha yeni bakacağım. Birinci sıraya çıktı diye tahmin ediyorum.
Tebrik ediyorum Samsun'u. Yani bir de olmasa bile ilk üç garantidir. Samsun'u tebrik ediyorum. Müthiş mücadele. Konferans Ligi'nin yıldızı. İnşallah Konferans Ligi'ni alacak bu Samsun. Allah'ın izniyle. Yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olup yorum ve like atmak. Hype puanı atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fener maçına geçiyoruz. Hoşçakalın.